Merhaba arkadaşlar. Güzel bir soru ile karşınızdayız. Boyama sorusu. Öncelikle soruyu okuyup anlayıp kendimiz çözmeye çalışalım. Devamında videoyu izleyelim arkadaşlar. Eğer çözemezsek veya farklı çözüm bulmak istersek. Soru bize ne diyor? Mavi, kırmızı, sarı ve yeşil renklerle kutular boyanacaktır. Her satırdaki her kutu farklı renkte ve her sütundaki her kutu farklı renkte olacak şekilde kaç farklı desen elde edilebilir diyor bize. Soru bizden ne istiyor aslında? Mesela ben buraya mavi, kırmızı, sarı ve yeşil yazdım. Alt kısma şöyle yazayım. Yeşil, sarı, kırmızı, mavi şeklinde yazayım. Bir alt kısma sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Bir sonraki alt kısma kırmızı, yeşil, mavi ve sarı. Şimdi bakın arkadaşlar, dikkat edin. Mavi her satır ve sütunda sadece bir kez kullanılmış. Soru benden aslında bunu istiyor. Aynı şekilde sarı da her satır ve sütunda bir kez kullanılmış. Diğer renkler de aynı şekilde bir defa kullanılacak. Buna göre kaç farklı dizilim elde edilebilir? Kaç farklı şekil elde edilebilir diye bize soruyor arkadaşlar. Sorunun mantığını, ne anlatmak istediğini gösterdikten sonra çözüme geçelim. Çözüm gerçekten kısa. Nasıl? Arkadaşlar ben şu dörtlü köşeye mavi, kırmızı, sarı ve yeşil renkleri yazayım. Aynı şekilde bunun çaprazındaki köşeye de mavi, kırmızı, sarı ve yeşil renkleri yazayım. Şimdi dikkat edin. Burası önemli. Ben buraya bu renkleri yazdıktan sonra şuradaki kutulara bakın. Bunlara da neler gelebilir? Onları şimdi araştıracağım. Mavi, kırmızı yazdık. Bakın burada mavi ve sarı var değil mi? Burada mavi ve sarı var. Burada mavi ve kırmızı var. Aynı sudoku oyunu gibi aslında. Şuradaki yazacağım rengi araştırıyorum ben. Bakın buraya gelebilecek tek bir renk vardır. Oraya gelebilecek, yani şuraya gelebilecek tek bir renk vardır. O renk de hangisidir? Sarı, kırmızı, mavi olamaz. Yeşildir. Niye sarı, kırmızı, mavi olamıyor? Çünkü burada yazılmış ve burada yazılmış. Hem satıra hem sütuna bakıyorsun. Buraya yeşil yazmışsak buraya otomatik sarı kalmıştır. Bakın. Şimdi bakın şuradaki satır ve şuradaki sütuna bakın. Şuraya gelebilecek rengi araştırıyorum şimdi. Kırmızı, yeşil, sarı gelemez değil mi? Oraya gelebilecek tek bir renk vardır. O da mavidir. Buraya da ne kaldı? Kırmızı kaldı. Aslında ben burada şunu söylemeye çalışıyorum. Ben şuradaki kutuları doldurduktan sonra arkadaşlar Şuradaki kutulara tek bir seçenek kalıyor. Tek tip bir seçenek kalıyor. Yani sen bu siyahla yazdıklarımı yazdıktan sonra buraya buradan başka bir sıralama gelemez. Burada tek bir sıralama olur. Yani bir dersin buraya. Aynı şekilde buraya da tek tip bir sıralama gelir. Dolayısıyla benim burada farklı desenleri elde etmemi sağlayacak olan kısımlar şu siyahla yazdığım kısımlar. Bunların kendi arasında ve karşılıklı yer değiştirmesi arkadaşlar bana farklı desenleri sağlatacaktır. Yani şunların kendi arasında ve karşılıklı yer değiştirmesi desenlerin farklı görünümünü sağlatacaktır. Tamam, bu şekilde yapacağız. Şimdi dolayısıyla soruya geçecek olursak buradan sonrası zaten kısa iş. Şu 4 tane harf düşünün bunları. Kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır? 4 faktöriyel şeklinde sıralanır. Buradaki de aynı şekilde 4 faktöriyel şeklinde sıralanacaktır. Bunu da arkadaşlar baktığımız zaman 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel 24 çarpı 24 cevabımız 576 olarak gelecektir. Bakın soru karışık gibi gözüktü fakat cevabına bakacak olduğumuzda gerçekten çok kısa, çok pratik. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Buradaki siyah ile yazdığım renkler yani mavi, kırmızı, sarı, yeşil. Aynı şekilde çaprazına mavi, kırmızı, sarı, yeşil. Bunları yazdıktan sonra geri kalan boşluklara tek tip bir sıralama gelir. Tek tip bir seçenek vardır. Tek seçenek vardır yani. Evet. Bu soruyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Arkadaşlar soru ve çözüm için Halil Yiğit Hocama buradan teşekkür ediyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere diyoruz.